Merhabalar, tüp bebek tedavisinde en sık merak edilenlerden oluşturduğumuz video serimize devam ediyoruz. Evet Ayşen'cim, sık bir soru.
Evet hocam, hastalarımızın çoğunlukla sorduğu sorulardan biri de şu ki, e, tüp bebek iğnelerinin, ilaçlarının yan etkileri nelerdir?
Evet, şimdi tüp bebek tedavilerinin yan etkilerinin öncelikle çok kısa sürdüğünü belirtmek isterim. Burada hastalarda en sık gördüğümüz şikayetler mood değişiklikleri, enjeksiyon bölgesinde kızarıklık, morarma, alerjik belirtiler yani kaşıntı, döküntü gibi durumlar olabiliyor. Bunların haricinde ilaç uygulamalarından sonra yumurtalıkların büyümesine bağlı olarak hafif şişkinlik, karın ağrısı, kasık ağrısı da görebiliyoruz.
Peki hocam, hastalar ne zaman hastaneye başvurmalılar?
Hastalarımızın hastaneye başvurmaları gereken en önemli durum aslında şiddetli yumurtalık uyarılması, yani O H S S dediğimiz bir durum gerçekleştiğinde olmakta. Bu durumda yumurtalıkların aşırı bir şekilde büyümesinden şiddetli bir karın ağrısı, kasık ağrısı semptomlarını hastalar yaşayabilmektedirler. Bunun dışında da bu gibi durumlarda hastalarda nefes darlığı da oluşabilmekte. Böyle şikayetleriniz varsa vakit kaybetmeden ekibimizle iletişime geçip hastaneye başvurmanızı önermekteyiz. Görüşmek üzere.